Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gülmeme challenge yapacağız. Şimdi ben bir tane <laughs> video açtım. Remix adamın videoları galiba. Aynen. İşte şimdi şu an sivilce var, ne diye sormayın. Şimdi açtık. Ben başlıyorum. Hadi videoya geçelim. Bir de video like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. İşte kamerayı şuraya koyalım.
Gidiyorum, gidiyorum,
Tam kamera şöyle kalsın.
buraları terk ediyorum.
Birazcık adam düştü.
Gidiyorum.
Nerede lan bu? Nereye gitti lan bu? Allah Allah. Canım sıkmaya başladı bu ya. Ne oluyor lan? Kim konuştu? Ne oluyor? Kimse konuşmadı kardeşim. Gayipten duyuyorsun. Ha tamam o zaman ha. Ulan ne gerizekalı bir kedi bu.
Oha.
Ha? Ha ya. Lan çıksana lan. Sende hiç adamlık cesaret yok mu lan? Hayırdır aslanım, sana mı lazım? Ulan seni bir bulayım var ya. Senin silahında mermi ters dönmüş evlat. Dikkat et de kendini vurmayasın. Kimsin lan sen? Kimsin sen? Eşkıya Faruk.
<laughs>
Geliyorum lan, geliyorum. Ne oluyor o ne be öyle? Manyağa bak. Uzaktan mı adamsınız, adamlıktan mı uzaksınız aslanlar? Tam çıkaramıyorum, az yaklaşın bakalım. Bu kim be? O mu? Eşkıya Faruk. Ne istiyorsun lan, ne istiyorsun? Azrail'in işi çıkmış, beni yolladı. Lan geri bas. Geri bas lan. Size demedim mi lan bu mahalleye girilmeyecek diye ha? Demedim mi lan? Demedim mi ya?
Buyurun beyefendi, ne alırsınız? Ben bilmem. Herkesin damak tadı farklı beyefendi. Ne almak isterseniz onu alın. Ben karışmam.
Tamam.
Neyse beyefendi, siz menüye bakana kadar ben bir sigara üfleyeyim de geleyim, tamam?
Bir gazoz alabilir miyim?
Buyurun beyefendi.
Açar mısın?
Sen kendini açamıyor musun? Ben açarsam bunun gazı falan kaçar abi.
Bakar mısın hey? Pardon, bakar mısın? Bunun hiç acısı yok ki.
Ya bizim o yavşak aşçı var ya, hep aynı şey yapıyor var ya. Dur ben bir tadına bakayım da.
Bu çok sıcak. Ben ılık istemiştim ya.
La yok, bunun neresi sıcak lan? Gayet normal, içilir bu, içilir.
Ya.
Bakar mısınız?
La oğlum bir dur la, sevgilimle yaşıyorum, Allah Allah.
Bakar mısın garson bey?
La sen de bir dur ya, kara zeki geleceğim.
Sonra değiştirir misin?
Ya bunun neresi kirli ya?
Ne yapıyorsun oğlum sen, manyak mısın lan?
Bak bana bağırma, ben sana mekanda dokunamam. Erkeksen dışarı gel lan ibne.
Gel buraya. Cihan'cım sana mail attım ama hala geri dönüş alamadım.
Şimdi ben sert patron olmayı da bilirim. Ama arkadaş gibi olalım istiyorum. Ben size tuvalet arasına, sigara arasına çıkmayın demiyorum. Cep telefonunuz hep yanınızda olsun diyorum. Her an ben arayabilecekmişim gibi tek elinizle telefonu tutun istiyorum. Ne var bunda? Ha, verdiğiniz ara 1 dakika 40 saniyeyi geçmesin diyor muyum? Diyorum. Ama 1 dakika 40 saniye çok uzun bir süre. Özellikle basketbol için. Raporlamayı bitirdik mi?
Ya Allah'ım.
Müşteriye gönderdik mi? Onları hemen gönderelim. Bir an önce aksiyon alalım. Deadline'ı kaçırmayalım. Biz yapalım. Biz yapalım, ben hariç. CC'ye beni koymadan önce aranızda discuss yapıp projede agree olun. Justification'ı tamamlayıp 3.
<laughs>
quarter'da lead edebilirsiniz. Suratındaki what the fuck ifadesini delete et ki daha projeye start vermeden o koca S'ini şirketten kicklemeyeyim.
Güzel. Adam şimdi böyle.
Değiştir. Değiştir. Değiştir.
Ne yapıyor?
Zaten değiştir.
Öyle.
Onu zaten değiştir. Bence kapat.
İyi günler, bir filtre kahve alabilir miyim?
Efendim hoş geldiniz. Tabii ki de teşekkür ederim. Yunus Bey bir sipariş aldım. Filtre kahve teşekkürler.
Çok teşekkür ettim. Bir tane de karamel macchiato ekleyebilir miyiz? Yani az sütlü olacak. Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim efendim. Hemen hazırlıyorum.
Arkadaşlar sadece tek yaptım.
Efendim filtre kahveniz 5 dakika içinde hazır. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İyi çalışmalar. Yunus Bey bir bakar mısınız lütfen?
Teşekkür ederim. Geliyorum efendim.
Gençler burada ne olduğu bilinmiyor.
Yunus Bey hemen geldim. Teşekkür ederim.
Sen insanların yanında bana bir daha öyle bir kahve alabiliyorsun. Anlam alabiliyorsun.
Oğlum bak bana müşteri ne zaman bak karamel macchiato istese bana sütlü mü sütsüz mü söylemiyorsun. Bak sütlü mü sütsüz mü söylemiyorsun.
Tamam mı? Öldürürüm seni. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Yunus Bey. Görüşelim inşallah.
Oradan çek, iki arabayı oradan çek, ben geliyorum. He he hadi. Bir Nasıl bir arada bu arabayı yıkat ya.
<laughs>
Leş gibi kokuyor ya.
Abla o zaman sıfır kokusu gidiyor arabanın.
Hayır ama at mı taşıyorsun, zengin mi taşıyorsun belli değil ya.
Ama sıfır kokusu giderse o zaman bir anlamı kalmaz.
Belli oluyor mu bu arabanın sıfır olduğu?
Olmaz mı? Sıfır, sıfır elden aldık.
Peki ben sana daha önemli bir soru soracağım. Bu arabayı benim nakit parayla aldım. Asla kredi çekmedim belli mi?
Abla sen naylon torbayla gittin aldın bu arabayı.
Herkes biliyor bunu. O köpek aç köpek menkıbe de öğrenecek bunu.
Herkes bilsin.
Gerizekalı 3 günlük araba kiralamış sanki ben bilmiyorum.
Abla.
Götünün bokuyla bana yarışma açıyor.
Evet.
Sen kimsin böyle yarışıyorsun ya?
Yol gidenin at binenin abla boş ver.
Geç geç.
Var. Bilmiyorum kardeşim.
Abi bilmiyorsun da biz sabahtan beri bu soğukta ya. Ben kime soracağım? Allah'ın kuş uçmaz kervan geçmez bir yer ya. Şey yapsak ben bu taraftan mı gideyim böyle mi gideyim?
Kardeşim telefonla konuşuyorum.
Ha ondan diyorsun sen. Konuş konuş konuş. Ha konuş ben bekliyorum.
Mesela biraz ileriye aldım.
There's a nice walk. Okay, let's catch it. Okay, and jump. Yeah. Ah, it's a crazy beast. Okay, now one more time. Yes. Okay, we got it. Okay, and I'm gonna hold, yeah, this button to maintain the balance. Yeah. Okay, go. Yeah. Yes. We got that. Yeah.
Yani reklamları hiç sevmiyorum.
Lan gider gider abi ya. Yapacak bir şey yok. Gider gider. Baştan başlıyorsun tamam mı? Hadi bakayım aslanım bir daha küfür etme. Yüz kırarım seni. Tamam hadi. Aslanım benim aferin hadi. Tamam şimdi hadi. Adamım sensin unutma.
Bir terslik var. Ben yanlış anladım herhalde aşkım. O kadar indirim arasında hiçbir şey almadın mı?
Kızım almadım, bir şeye ihtiyacım yok çünkü her şey
O kadar indirim arasında bir şey almadın.
Kızım niye indirim var diye alayım ki sadece? Her şey var zaten.
O kadar indirim arasında bir şey almadın ha?
Kızım 3 kere aynı soruyu soruyorsun.
Arkadaşlar kardeşimin odasındayım, şöyle göstereyim.
Almadım diyorum. İhtiyacım yoktu çünkü ya.
O kadar indirim arasında bir şey almadın ha.
Aldım. Evet.
Böyle ne var burada diyorsanız yani yastık.
Dördüncüyü sordun aldım. Evet.
Aşkım ben de bir şey oluyor sandım.
Böyle duramıyorum.
Birisini falan sandım. Nasıl bir şey almazsın diyorum. Bu çocuk nasıl bir şey almaz diyorum ya. Aldıysan harika.
Her şeyi aldım. İndirim diye her şeyi aldım.
Aferin aşkım.
Sigaradan öleceğim, sigaradan öleceğiz. Sigaradan öleceğiz. Gelin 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 gelin. Oğlum biri doşuyor bu, biri doşuyor. Totem koydum ona vursun diye. Tutamıyorum, totem koydum ona vursun diye. Kaçıyor kaçıyor, toteme de vurmuyor bak. Bak alamıyorum, tutamıyorum, bu çok hızlı, çok hızlı. Lan çok hızlı, bitkinlik olamaz. Lan oğlum kaçıyor kaçıyor. Kesemiyorum, kesemiyorum, kesemiyorum. Ağzımda sigara var, bir sakatlık çıkacak. Lan adam nereden gelsin? Ben ne yapayım adama? Şunu alayım bari, dur.
Oo çay güzelmiş ya. Abi şeker? Ha, ben şeker kullanmıyorum. Hatta şeker kullanmadığım için kaşığa da gerek yok. Kaşığı da al istersen sen. 4 ay 7 gün oldu. 4 ay 7 gündür hiç şeker kullanmıyorum.
Ha valla.
Sen kaç şeker atıyorsun? 2. Niye? Bak şekersiz iç. 3 günde alışıyorsun ya. Ondan sonra tertemiz. Nefes alman vermen değişiyor. Koku alman değişiyor.
Ha.
Dünyaya başka bir gözle bakıyorsun. Gerçekten bırak. Onu iptal et, bir tane daha sonra şeker atmadan iç. Gerçekten yani inanmak yetiyor. Kalpten isteyeceksin. Anladın mı?
Arkadaşlar şarj bitiyor.
Yani motive ol ya. Bak YouTube'da motivasyon videoları var.
Şarj bitiyor.
Aç. Bana deselerdi ki bir gün şekersiz içeceksin onu gerçekten inanmazdım.
Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı.
Gün gelecek şeker atmadan çay içeceğim.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben şekersiz.
Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve kanalımı sevdiyseniz abone olmayı ve gelen bütün videolardan ve mesela yani duyurulardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Mümkün mü? Mis gibi ya. Şunun tadını bir alsan, şunun tadını bir kere alsan çıldır kafayı yersin ya. Bir arkadaşım şekersiz içti. Bir kere şeker attı. Dönüşü olmayan çıkmaz sokak gibi düştüm, anladın mı? Şeker yok. Çayıma şeker atmıyorum. Şuradan bir de künefe söylesene.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Güzel yapıyorum. İkişer.
Bir daha yani tekrardan teşekkür ederim videomu izlediğiniz için.
Önden birer tane gelsin.
İnsanlar bak seni kesiyor, seninle uğraşıyor, tarıyor.
Hepinize hoşça kalın.
Sen niye dökülüyorsun ya? Ben karşıyım abi.
Hepinize hoşça kalın.
Böyle saçma bir şey. Ya olur.
Bir dahaki videoyu izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Hamster yok.
Bay bay.
Hamster sunuyor, sunuyor.
Kendinize iyi bakın.
Sırtımı aynen.
Görüşürüz.